Bu noktadan birleştirirsek doğruyu üçgen oluşur burada. Dış açı komşu olmayan iki iç açının toplamıdır. Eşit olan açılara x'e x, y'ye y diyecek olursak buradaki açımız alfa ile y'nin toplamıdır. Burada zaten x var, alfa artı y var. yüzün burada bütünleri seksen olduğu için burada da doksan var. Dörtgende iç açılar toplamı üç yüz altmış yaptığı için x artı alfa artı y değeri üç yüz altmıştan yüz, yüz yetmiş çıkartarak yüz doksan bulunur. Bir diğer nokta D bir ve D ikiye paralel çizecek olursak bu tarafa bakan x şuraya gelecek, buraya bakan y buraya gelecek. Yani alfa eşittir x artı y olacaktır. Öyleyse buradaki x artı y değeri yerine de alfa yazarsak iki alfa eşittir yüz doksandan alfa değeri doksan beş olur. Doğru cevap D seçeneğidir. A B kenarını bu şekilde bir daha gösterelim. A'dan B'ye kadar toplam yirmi iki santimetre vardır. ikiye böldüğümüzde baştan, baştan on bir santimetre ileride olacak orta nokta. D ile F'nin orta noktası onun yarısı olan beş olacaktır. Burası beş olduğuna göre baştan da dört santimetre ileride. Bu D F'nin orta noktası başlangıçtan dokuz santimetre ileride olacak. Toplam yirmi iki olduğu için yarısı on bir. on bir santimetre ileride olunca ikisi arasındaki mesafe iki santimetre olacaktır. Doğru cevap B'dir. B D eşittir A E. Burada bunlara iki A diyelim. B D uzunluğu iki A, A E uzunluğu da iki A olacak eşit olduğu için. E noktasından B D'ye paralel olacak şekilde karşıya uzatalım. Bunlar paralel olduğu için doksan derece buraya taşınacak. Bu da doksan derece olacaktır. Orta nokta olduğu için D C'nin de orta noktası olacak. Benzerlik üçgeni bir bölü iki olan iki tane benzer üçgen var burada. B C D ve E C T diyelim buradaki noktaya. Şimdi buraya iki A dediğimize göre şu parça A olacaktır. A E T üçgeni de burada dik üçgen. Bir dik üçgende bir dik kenar hipotenüsün yarısıysa buradaki açı buna göre otuz derece olmak zorundadır. Sinüs otuz bir bölü iki olduğundan dolayı. Şuradaki açı altmış üç derece olarak verilmiş. Dış, dış açı komşu olmayan iki iç açının toplamı olduğu için altmış üç otuz ile otuz üçün toplamıdır. A C B açısı sorulduğu için otuz üç derecedir. Doğru cevap A seçeneğidir. Eşkenar üçgende kenarlar eşit. Buralara kırk üç diyelim. A D B E'ye eşit olduğu için onu da yeşille gösterdik. Daha sonra burada iki tane eş üçgen olduğunu görüyoruz. Buradaki uzunluk buradaki uzunluğa eşit. Yine aynı şekilde burada da eşit. Aralarındaki açılar da eşit. Kenar açı kenar benzerliği var. Aynı zamanda eşit olduğu için de eşlik vardır burada. Buradaki açılar da birbirine eşit olacak. A B C üçgeni eşkenar olduğundan dolayı buraya beta dersek toplam altmış olduğu için şurada Eflatun'da gösterdiğimiz yer altmış eksi beta olur. Yine aynı şekilde burası beta olduğu için öyleyse buradaki açıya baktığımızda yine altmış derece olacaktır.
Eş olan iki üçgende E C uzunluğu da buradaki D C uzunluğuna eşit olduğu için tepe açısı altmış derece olan ikizkenar üçgen çıkar. Yani dolayısıyla buradaki E D C üçgeni de bir eşkenar üçgen olur. Öyleyse burası altmış, şurası da altmış derece olacaktır. Biz B D C üçgenine göre işlem yapıyoruz. Buradaki B D uzunluğu yedi verilmiş. D C uzunluğuna x diyelim. Karşısı da kırk üçtür. Kosinüs teoremini uygulayabiliriz. Karekök kırk üçün karesinden kırk üç gelir. Sağdaki ve soldaki kenarların kareleri toplamı yedinin karesi artı x'in karesi eksi iki çarpı yedi çarpı x çarpı kosinüs altmış derece. kırk üç eşittir diyoruz. kırk dokuz artı x kare. Buradaki iki ile kosinüs altmış bir bölü iki yaptığı için gider. Eksi yedi x olur. Eşitliği düzenleyecek olursak burada x kare eksi yedi x diğer tarafa aldık. Artı altı eşittir sıfır olur. Eksi bir ile eksi altı. Buradan x eşittir bir ve x eşittir altı bulunur. Burada x eşittir biri alamayız. Çünkü o durumda üçgenin kenarları uygun olmuyor. Üçgen oluşmaz. X eşittir altı dersek burası zaten eşkenar üçgen olduğu için üç tane altı vardır. Çevre on sekiz yapar. Doğru cevap B seçeneğidir. İkizkenar üçgen olduğu için buradaki açıortay aynı zamanda aşağıya yükseklik olarak gelecektir. doksan dereceye doksan derece olacak. Bunu yürütelim. Burası doksan derece oldu. Şimdi buraya x diyecek olursak kırk artı x, burası da kırk artı x yapacaktır. X'in karşısında bu kenar var. Burada da paralellik var. Burası da yirmi dört dereceymiş. Aynı zamanda A B kenarı da burada A C kenarına eşit. Bunlar eşit. Dolayısıyla A D B üçgeni ile A F C üçgeni eş üçgenlerdir. Buradaki açı x ise şuradaki açı da x'tir. Yani x'in değeri buradan yirmi dört olacak. Burası yirmi dört, burası yirmi dört. Buradaki açı buraya taşınabilir. A B uzunluğu zaten A C'ye eşit. Dolayısıyla bu şekilde yerleştirme yapabiliriz. Alfa kırk artı x ve kırkın toplamı yüz seksen yapar. Burası yirmi dört ise yazarsak yerine burası altmış dört yapar topladığımızda. kırk da burada yüz dört yapacaktır. yüz seksenden çıkardığımızda alfaya yetmiş altı derece kalır. Doğru cevap E seçeneğidir. Karşılıklı açılar doksan derece olduğu için tam köşelerden geçen, bunları çevreleyen bir çember çizilebilir. Böyle bir durumda çapı gören çevre açı doksan derece kuralına göre B C çap olacaktır. Dolayısıyla B F de F C eşit olduğundan F noktası merkez olur. Açıları yerleştirelim. Buradaki açımız on derece. Öyleyse gördüğü yay yirmi derece olacak. Geriye seksen kaldı doksan olduğu için. A D uzunluğu A E'ye eşit verilmiş. İkizkenar. Taban açıları eşit. yüz altmış olduğu için burası yirmi oldu.
A C yayını gören çevre açı seksen olduğuna göre burası yüz altmış olacaktır. Aynı yayı şuradaki parça gördüğü için burası da seksen oldu. seksen buraya taşınmış oldu. F noktası merkez olduğu için A'ya giden ve B'ye giden parçalar yarıçaptır, eşittir. Öyleyse ikizkenardır. seksen ise burası da seksen olacak. Burası altmış oldu. altmış artı yirmi seksen, geriye kaldı on derece. seksen A E, A E C üçgeninde dış açı olduğu için dış açı komşu olmayan iki iç açının toplamından şuradaki parça yetmiş derece olacaktır. A C D açısıdır o da. yetmiş derece olduğu için doğru cevap D seçeneğidir. Dış açı yüz kırk altı olduğuna göre iç açı bunu yüz seksene tamamlayan otuz dört derece olacaktır. A B A C eşit olduğu için ikizkenar üçgendir. Buradaki kenar ortay ikizkenar üçgene göre simetri olduğu için aynı zamanda yüksekliktir. Yani doksan derece olacaktır. Burası alfa olduğu için burası da alfa olur. Taban açıları eşittir. Tümler açı olduğu için de doksandan çıkartırsak alfayı elli altı derece olarak buluruz. Doğru cevap C'dir. İkizkenar üçgende yükseklik aynı zamanda kenarortay ve açıortaydır. A'dan aşağıya dik indirdiğimizde iki eşit parçaya böler. yirmi beş artı on bir otuz altı olduğu için yarısı on sekiz olur. B'den bu noktaya kadar on sekiz ise geriye yedi kalır. Burada da yedi, yirmi dört, yirmi beş üçgeni var. Öyleyse indirdiğimiz yükseklik yirmi dört santimetre olacaktır. Buraya T diyecek olursak A T B üçgenine baktığımızda ya da A T C üçgenine baktığımızda yirmi dört, şurası yine on sekiz olduğu için Pisagor teoremini uygulayabiliriz. Ancak burada üç dört beş üçgeninin katlarını kullanarak kolayca A C uzunluğunu yani x'i bulabiliriz. yirmi dört dördün altı katıdır. on sekiz üçün altı katıdır. üç dört beş üçgenine göre bu da beşin altı katı olacaktır. otuzdur. Doğru cevap D seçeneğidir.